Selamlar. Elektrikli bisiklet almayı düşünenler için bu konuyu enine boyuna bir konuşalım. İnternette elektrikli bisikletle ilgili tavsiye veren arkadaşlara bakıyorum. Videonun ilk on dakikası kutu açılımı. Kuruyor bisikleti, çıkıyor bir tur atıyor, sonra da elektrikli bisikletle ilgili tavsiyeler veriyor. Tamam, iyi güzel bir şey yapıyorsun da ama doğru söylemediğin şeyler var. Yanıltıyorsun. Neyse, bu zamanda böyle bir zaman işte. İki yıldır Goccia'nın City Zero modeli katlanır elektrikli bisikletini kullanıyorum. Ondan önce de bir elektrikli dönüşüm projem olmuştu. Hazır kit kullanmadım. üç boyutlu yazıcıdan parçalarını bastığım, pilini, motorunu sanayi tipi kullandığım bir çalışmam da oldu. O çalışmada teknik olarak çok şey öğrendim tabii. Öncelikle elektrikli bisikleti kimler almasın? Bir baştan şunu netleştirelim. on on beş yaşındaki çocuklara, gençlere elektrikli bisiklet alınmaz. Ona şöyle sağlam taş gibi bir dağ bisikleti alırsın, onu tepe tepe kullanır. Bence yirmi beş otuz yaşındaki gençler için de uygun değil elektrikli bisiklet. Bunun elektriği için fazladan beş on bin lira para vereceğime giderim şöyle güzel, kaliteli, hafif bir bisiklet alırım, sınırsız gezerim. Şimdi geldik orta yaş arkadaşlara. Eğer bisikleti düz yolda kullanıyorsanız, yani sahile gideyim bisiklet yollarında şöyle birkaç saat süreyim diyorsanız elektrikli bisiklet size göre de değil. Çünkü elektrikli bisiklet düz yolda keyif veren bir bisiklet değil. Mildeki motoru sürekli döndürmeniz lazım, kasıyor. yirmi beş kilometre bölü saat hıza geldiğinizde motor devreden çıkıyor. E sürekli pil ve motoru, yani on kiloyu da taşımanız lazım. Elektrikli bisikletinizi koyabileceğiniz hem hava şartlarından hem hırsızlardan korunaklı bir yeriniz yoksa elektrikli bisiklet sizin için de zor olur. Bir diğer konu spor. Eğer bisikletle spor yapma gibi bir niyetiniz yoksa boşuna elektrikli bisiklet almayın. Elektrikli scooter alın ya da motosiklet alın, bununla gezin. Şimdi size çok ilginç teknik bir bilgi vereceğim. Elektrikli bisikletlerin pilleri lityum iyondur. Lityum iyon piller altı yüz kere şarj edilebilirler ve teorik olarak da ömürleri üç yıldır. Peki bu ne demek? Her yılın iki yüz günü sabahtan akşama kadar elli yüz kilometre bu bisiklete binmeniz lazım. Hafta sonu bir gün şöyle bir gezeyim derseniz yılda elli gün eder. Dolayısıyla yaptığınız yatırımın da geri dönüşü çok az olur. Peki elektrikli bisiklet kimler için iyidir? Kimin işine yarar, kimin için ihtiyaçtır? Biraz da bunlardan konuşalım. İşe elektrikli bisikletle gitme imkanı olanlar için terlemeden, yorulmadan gitmenizi sağlar. Dağ bayır gezmek istiyorsanız, yeni yerler keşfetmek istiyorsanız elektrikli bisiklet sizin için de şahanedir. Bisikleti kullandığınız rotanın en az yüzde on beş yirmisini yokuş çıkarak geçiriyorsanız ve bu sizi zorluyorsa elektrikli bisiklet sizin için de oldukça keyiflidir. kırk yaşınızı geçtiyseniz hiç çekinmeyin. Zaten elektrikli bisikletler sizin için üretiliyor. Doğuştan tembel biriyseniz size zaten kapımız her zaman açık. Sağlığınızı, çevreyi, doğayı düşünüyorsanız sizi en ön sıradan alırız. Ya şimdi kimler alsın kimler almasın diye sınıflandırdığıma bakmayın. Yani elektrikli bisiklet olsun isterse çamurdan olsun. kırk yaşında biri olarak kanalımda yüklediğim gezi videolarında da görebilirsiniz. Bu elektrikli bisikletle gezmekten çok keyif alıyorum. Çok zevkli. Dilerim bu video ile farklı bir bakış açısı sunabilmişimdir. Sorularınız, yorumlarınız olursa aşağıya yazarsanız sevinirim.